Merhabalar arkadaşlar. Bugün elektrokimya ünitesini on ikinci sınıfın ilk konusu olan elektrokimya ünitesini işleyeceğiz. Elektrokimyanın ilk videosu redoks tepkimeleri. Nedir redoks tepkimeleri? Redoks elektron alışverişiyle gerçekleşen tepkimelerdir. Zaten ismi de ondan kaynaklanıyor. Redüksiyon ve oksidasyon, redüksiyon, indirgenme, oksidasyon, yükseltgenme ilk heceleri birleştirip redoks yapmışlar. İndirgenme, yükseltgenme tepkimeleri anlamına geliyor. Nedir indirgenme, nedir yükseltgenme? Bir maddenin elektron verip değerliğini arttırması, değerliğini yükseltgenme, değerliğini yükseltmesine yükseltgenme adını veriyoruz. Yani indirgenme, yükseltgenme yük olarak düşünün pratik olarak. Yükü artıyorsa yükseltgenmiştir, yükü azalıyorsa indirgenmiştir şeklinde aklında tutabilirsin. Peki yükü nasıl artacak? Elektron verecek. Elektronun yükü eksi olduğu için eksiği dışarı verdiği zaman kendi sahip olduğu yükü gitgide çoğalmış olur. Elektron aldığı zaman eksiği aldı. Eksiği aldığı için kendi sahip olduğu yükü azaldı, indirgendi. Burada bir de bunların karşı ters kavramları var. Şimdi elektron verdin. Kime? Y maddesine, Ali'ye, Ahmet'e, Mehmet'e. Ali'ye elektron verdim ben. Ben elektron verdiğim için kendi yüküm arttı. Ancak benim verdiğim elektronu alan Ali'nin yükü azaldı. Yani Ali indirgendi. Peki Ali'nin indirgenmesine kim sebep oldu? Ben. Yani ben Ali'yi indirgeyen maddeyim. İndirgeyen maddeye kısaca indirgen diyoruz. Yani öğretmen gibi. Nasıl öğretmen karşıdakine öğreten kişi ise indirgen de karşıdakini indirgeyen kişi. Yani iki madde arasında elektron alışverişi gerçekleşti. Bu buna elektron verdi. Bu elektron verdiği için yükü arttı, yükseltgendi. Elektron aldığı için yükü azaldı, indirgendi. Bunun indirgenmesine sebep olduğu için bu yükseltgendi ama indirgen madde. Bu indirgendi ama yükseltgen madde. Yükseltgendi, yükseltgenmiş madde, elektron verdi, indirgen özellikle. İndirgendi, indirgenmiş oldu, elektron aldı ama yükseltgen madde, bunlara dikkat ediyoruz. Yani bir anda gelmiyor zaten, yaptıkça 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 aklınızda kalacak. Fark ettiyseniz ben bile söylerken bir anda tak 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 değil, düşüne düşüne yükseltgen, indirgendi şeklinde söylüyorum. Peki Redox'ta ne tip sorular geliyor? Redox'ta temel sorulardan biri denkleştirme, biri de hangi tepkime redokstur, hangisi değildir sorusu. Hangi tepkime redokstur, hangisi değildir anlamanın en kesin yolu değerlik bulma. Değerlik buluyorsun. Değerlik artma ve değerlik azalma varsa bu bir redoks tepkimesi. Peki bazı tepkimeleri anlayabiliyor muyuz pratik olarak değerlik bulmadan? Evet, anlayabiliyoruz. Reaktif veya ürünlerde bir tane dahi elementel halde madde varsa ne gibi? İşte orada örnekte var. Demir gibi, hidrojen gibi, ne bileyim oksijen gibi, sodyum gibi. Elementel halde bakın, iyon değil, sodyum artı değil veya işte ne bileyim flor eksi değil. Elementel halde madde varsa kesin redoks. Başka? Bir de arkadaşlar Asit baz tepkimeleri ve çözülme çökelme tepkimeleri kesinlikle redoks değil. Bunlarla çıkan sorularda şıkları eleyeceksin. Şıkları elediğinde eğer doğru şıkkı bulduysan tamam. Bulmadıysan cümlenin başında ne dedim? En kesin yol değerliğe bakacaksın. Değerlik değişim varsa kesinlikle redoks. Yalnız gerek bu değerlik değişiminde gerekse elementel halde madde varsa kısmında bir noktaya dikkat edeceksiniz. Şimdi birincisi tabii ki fiziksel olaylar redoks olmaz. Yani hani sana tutup da soru işte helyum gaz, helyum sıvı verdiğinde atlayıp hemen a elementel var redoks falan demeyeceksin. Bu fiziksel bir olay. Fiziksel olaylar olmaz. İkincisi de arkadaşlar yarı tepkimeler. Yarı tepkimelerde redoks olmaz. Yarı tepkime ne hocam? Sadece elektron alma veya sadece elektron verme olan tepkimeler. Bakın tepkimede elektron var. Bu bir tepkimenin yarısı. Bir tepkimenin yarısı olduğu için tam olarak tepkime olmadığı için redoks da olamaz. Devam ediyoruz. Yükseltgenme, indirgenme, elektron alma verme kavramları biraz oturdu. Çözdükçe, çözdükçe, çözdükçe daha çok oturacak. Gelelim redoksta denkleştirmeye. Denkleştirmek için değerlik bulmak zorundasın. Değerlik bulmada ne yapacaksın? Değerlik bulmada arkadaşlar basit iki kuralımız var. bir. Bileşikteki elementlerin değerlikleri toplamı sıfıra eşit. iki. İyonların, köklerin değerlikleri toplamı iyon yüküne eşit. O zaman toplayıp sıfıra veya toplayıp iyon yüküne eşitleyeceğimize göre bunlardan bir kısmını bilmemiz lazım. Bir kısmını bileceksin ki değerlerini bulabilesin. Kimleri bileceksin? Ne yazık ki arkadaşlar kökleri bileceğiz. Bir kökler bize lazım. Yani köklerin en azından sık çıkanlarını ezberleyeceksin. iki. Flor. Floru hemen şu kenara bir yere yazalım. Flor şöyle daima eksi bir alıyor. Başka, başka bir A elementleri lityum, sodyum, potasyum daima artı bir alıyor. Başka iki A elementleri berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum daima artı iki alıyor. Genelde bunlar yetiyor bize. Bunları bildiğimiz zaman, bir de hidrojen oksijeni bildiğimiz zaman oraya geleceğim. Bir de hidrojen oksijeni bildiğimiz zaman yetiyor. Hadi gelelim hidrojen oksijene. Evet. Oksijen arkadaşlar bizim sorularda karşımıza gelecek soruların çok büyük bir kısmında eksi iki alıyor. Geneli eksi iki, yüzde doksan doksan beş eksi iki olacak. Ancak bunun dışında da değerliği var tabii ki hidrojenin. bir. O F iki var. O F iki aklının kenarında tut. O tek bileşik. O F iki artı iki. Neden? Flor tüm bileşiklerinde eksi bir olduğu için. Başka. Bir de peroksit ve süperoksitler var. Peroksit ve süperoksitlerde oksijen eksi bir veya eksi bir bölü iki oluyor. Peki hocam bunu nereden bileceğiz? Arkadaşlar sizin karşınıza gelecek peroksit ve süperoksitler ya bir A elementlerinin ya da iki A elementlerinin yaptığı peroksit süperoksitlerdir. Diğerleri karşınıza gelmez. O zaman yol pratik. X N O iki. Bunun dışında peroksit yine sizin müfredatta karşınıza gelmez. X N O iki tarzı bir bileşikte eğer X bir A'daki hidrojen, lityum, sodyum, potasyum elementlerinden biri ise, şunu biraz inceltelim. Veya iki A'da yer alan berilyum, şöyle pardon, berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum elementlerinden biri ise bu tip bileşiklerde elemente değerlik verip oksijeni bulacağız. Diğer bileşiklerde oksijene değerlik verip elementi bulacağız. Tekrar ediyorum. İşlem algoritması bakın burada. üç aşamada bir. O F iki mi? O F iki ise artı iki eledin. iki. X N O iki tarzı ve X bir A veya iki A'daysa o zaman X'e değerlik ver, oksijeni bul. Bunun dışındaki her şeyde oksijene eksi iki ver. Bunun dışındaki her şeyde oksijene eksi iki ver. O F ikiyi aklında tutuyorsun. O F iki aklında. O F iki aklında kalmak şartıyla ben hemen diğerlerini nasıl yapacağız bir örnek verelim. Burada bir boş sayfamız yok. Bir boş sayfa atalım hemen buraya. Bir boş sayfa atalım. Doğru yere geldi. Hemen bak. Hemen nasıl yapacaksın? İşlem algoritmasını nasıl götüreceksin? Hemen söylüyorum bak. P B O iki. X N O ikiye benziyor mu? Evet. Peki P B bir A'da iki A'da mı? Aklımdan kontrol ediyorum. Hidrojen, lityum, sodyum, potasyum bir A elementiydi. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum iki A elementi. Bunlardan biri değil. O zaman oksijene eksi iki veriyorsun, geçiyorsun. Kurşun X, iki tane oksijen eksi dört, topladım sıfıra eşit. Burada kurşunun değerliği artı dört. Başka bir şey. Başka bir şey. Ne olsun? N A iki C O üç. X N O iki tarzına benziyor mu? Hayır. Demek ki oksijen eksi iki. Söyleyip geçiyorsun. Hiç önemli değil devamı. Sodyum bir A'da artı bir, iki tanesi artı iki. Artı bu defa karbona X dedik. Artı oksijenden üç tane var. Toplayıp sıfıra eşitliyorum. iki artı X eksi altı eşittir sıfırdan. Karbonun değerliği artı dört çıktı. Anlaştık değil mi? Peki soruyorum, hazır olun. K O iki. K bir A'da. K'ye değerlik verip oksijeni bulacağız. Oksijene değerlik vermeyeceğiz. Artı bir bir A'da. Artı iki x eşittir sıfırdan x eşittir eksi bir bölü iki. Bu bir süperoksit. Peki başka bir şey. M G O iki. Magnezyum iki A'da. Magnezyuma değerlik vereceksin. Oksijene x diyeceksin. Sıfıra eşit diyeceksin. X eşittir eksi bir. Demek ki bu neymiş? Bir peroksitmiş. Başka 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 başka. C O. Kalsiyum iki A'da. Ama ama X N O iki tarzında değil. Dolayısıyla oksijene rahatlıkla eksi iki verebilirsiniz. İsterseniz kalsiyuma da artı iki verip oradan da bulabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sanırsam ki anlaştık. Tekrar geriye dönüyorum. O F ikide artı iki, X N O iki olup X bir A iki A ise X'e değerlik verip oksijeni buluyoruz. Diğer yapılarda oksijene değerlik verip X'i buluyoruz. Gelelim son bilmemiz gereken önemli son element. Hidrojen.
Hidrojen de arkadaşlar genelde artı bir. Pardon, yanlış. Etiketi aldık. Hidrojen genelde artı bir. Artı bir almadığı bileşikleri olması olsa da geneli artı bir. Bunu aklımızda tuttuk. Peki hidrojenin farklı değerliği ne? Hidrojenin farklı değerliği eksi bir. Peki hidrojen ne zaman eksi bir alıyor? M H N tipi bileşik olacak. Bakın burada da sabit bir tip var. M H N tipi olacak ve M metal olacak. Yani sodyum hidrür, magnezyum hidrür, alüminyum hidrürde hidrojen eksi bir değerlikli. Ama bunun dışındaki bileşiklerde bakın N H üçte azot metal değil. Sodyum bikarbonatta X şey M H N tipi değil. Şu tip değil. Bu tip dışındaki bileşiklerde hidrojen artı bir. Başa da yazılsa, sona da yazılsa, ortaya da yazılsa artı bir. Hidrojenin eksi bir olması için direkt metalle ve sadece metalle bileşik yapmış olması lazım. Burada da anlaştık sanırım. O zaman hadi bir iki örnek yapalım. Daha sonra denkleştirmeye geçelim. Redoks tepkimeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor sorumuz. bir. Elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelere redoks tepkimesi denir. Evet, tanımı bu. iki. Değerliği artan madde elektron vererek yükseltgenmiştir. Evet, yükseltgenme değerlikle ilgiliydi. Değerliği artıyorsa yükseltgendi, azalıyorsa indirgendi. üç. Yükseltgenmiş olan madde elektron verdiği atomun yükünü azalttığı, indirgediği için indirgen özelliktedir. Evet, tam olarak sebebi bu. dört. O iki K M N O dört H iki O iki en kuvvetli yükseltgenler arkadaşlar bunlar. Bunlar kuvvetli yükseltgenlerimiz. beş. Metal asit tepkimelerinde bildiğiniz gibi metal artı değerlik olduğu için yükseltgeniyor. Yani indirgen özellikte, cevabımız D seçeneği. Hangisinde yükseltgenme basamağı artı beş olan bir atom yer almaz diyor. Hadi tek tek bakalım. Azota X dedim. iki tane azot var, iki X. Oksijen eksi iki, beş tanesi eksi on eşittir sıfırdan. Oksijenin şey azotun değerliği artı beş olarak karşıma çıkıyor. Burada artı beş buldum. B şıkkına bakalım. üç tane potasyum artı üç. Potasyum bir A'daydı. Artı fosfor X. dört tane oksijen eksi sekiz eşittir sıfırdan. X eşittir artı beş olarak karşıma çıkıyor. Devam ediyorum. İşte bakın hani kökleri bileceğiz dedik ya. Burada köklerin değerliğini bilmiyorsak bunu yapma şansımız yok. Çünkü iki azot da aynı değerlikte değil. İki azotun değerliği farklı. Bunu ayıracaksın. N H dört kökünü ayrı hesaplayacaksın. N O üç kökünü ayrı hesaplayacaksın. İyonlarda da kural neydi? İçindeki elementlerin değerlikleri toplamı iyon yüküne eşit. Azota X dedim. dört tane hidrojen artı birden artı dört eşittir üzerindeki yük artı bire eşitledim. Buradaki azot eksi üç çıktı.
Şuradaki azota Y diyeyim. üç tane oksijen eksi altı eşittir. Üzerindeki yük eksi birden. Buradaki azot artı beş çıktı. A, B, C'nin üçünde de artı beş çıktı. Artı beş olmayan bir bileşik soruyor bana. D'ye bakalım. iki tane hidrojen artı iki. Kükürt X. dört tane oksijen eksi sekiz eşittir sıfır. Kükürdün değerliği artı altı çıktı. Cevabımız D seçeneği. Yine de E seçeneğinde de ne olduğunu bulalım hemen. E seçeneğinde de ne olduğunu bulalım. Hidrojen artı bir, azot X, oksijen üç tanesi eksi altı eşittir sıfırdan, X eşittir artı beş. Sanırsam ki tam olarak anlaşıldı değil mi değerlik bulma? Şu soruları da yaparsak sanırsam ki biraz daha oturur. Bol bol örnek çözdüğünüz takdirde, örnek çözerken çekinmeyin arkadaşlar. Notlara bakabilirsiniz not alıp. Baktıkça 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 yeterince bol örnek çözerseniz aklınızda kalır. X Y O dörtteki X'in yükseltgenme basamağının O F ikideki O'nun yükseltgenme basamağına oranı üç bölü ikidir. E ben biliyorum ki O F iki özel bir bileşikti. O F ikideki oksijen artı iki idi. E oranım üç bölü iki ise o zaman X Y O dörtteki X'in de artı üç olması lazım. Y'yi bana soruyor. dört tane oksijen eksi sekiz eşittir sıfır. Y buradan artı beş olarak karşıma çıktı. Sonraki soruya bakalım. Sonraki soru diyor ki hangisinin değerliği altı çizili atomun değerliği diğerlerinden farklıdır? Sodyum artı bir. Hemen şuradan yapalım. Klor X. üç tane oksijen eksi altı eşittir sıfırdan. Buradaki klor artı beş olarak karşıma çıktı. Hemen buradaki kalsiyum karbonatı. Kalsiyum iki A'da artı iki, bakın bilmeniz lazım yazdığımız elementleri. Artı karbon X, üç tane oksijen eksi altı eşittir sıfır. X eşittir artı dört. Demek ki cevabımız ya A ya B. İkisi de birbirinden farklı. Hemen C cevabın kim olduğunu söyleyecek. Azota X dedik. iki tane oksijen eksi ikiden eksi dört. Buradan X'in değerliği artı dört çıktı. B ve C'nin değerliği aynı olduğuna göre cevap A. Ama diğerlerini yine kontrol edelim hadi. Potasyum artı bir, iki tanesi artı iki. Artı kükürt X. üç tane oksijen eksi altı eşittir sıfırdan X eşittir artı dört. Son olarak karbon X, iki tane oksijen eksi ikiden eksi dört eşittir sıfırdan karbonun değerliği artı dört. dört çık artı dört, bir tanesi artı beş çıktı. Arsenikle ilgili bir soru var. Arsenik yine değişken değerlikli bir element. Gruplarda şey redoks sorularında sıklıkla karşımıza geliyor. Burada arkadaşlar kükürt altı A'da kükürt negatifken eksi iki ama pozitifken değişken, pozitifini bilmiyoruz. Negatifini biliyoruz. iki tane arsenik eksi üç tane kükürt üç tane eksi ikiden eksi altı eşittir sıfırdan. Arseniğin değerliği burada artı üç olarak karşıma çıkıyor. Bir sonraki şıkta hemen hidrojen artı bir, dört tanesi artı dört artı iki tane arsenik eksi on dört eşittir sıfırdan. Arseniğin değerleri on dört on artı beş olarak karşıma çıkıyor.
Bir sonraki seçeneğe baktığımızda üç tanesi artı üç artı arsenik eksi sekiz eşittir sıfırdan. Arseniğin değerliği artı beş olarak karşıma çıkıyor. Peki bana neyi soruyor? Diyor ki yukarıdaki bileşiklerin hangisinde amonyum fosfat bileşiğindeki fosfor atomunun yükseltgenme basamağıyla aynı değerlikli bir atom vardır? Fosfatın değerliği eksi üç arkadaşlar. Bunu amonyumdan da bulabilirsiniz. Fosfatı ezbere de bilmeniz lazım aslında. Fosfora x dediniz, dört tane oksijen eksi sekiz eşittir eksi üçten. Fosforun değerliği artı beş çıkıyor. Dolayısıyla bana artı beş yüklü arsenikleri soruyor. Cevabım iki ve üç. Arkadaşlar değerlik bulma bu kadar. Bu videoda redoksu bitirecektik aslında ama değerlik bulma bayağı vaktimizi aldı. Ee, uzun uzun videolarla sıkılmayın. Hem bunu periyodik cetvelde de gerekebilir bize. Bu videomuz değerlik bulma videosu olarak kalsın. İkinci videoda redoks tepkimelerinin denkleştirilmesine bakacağız. Görüşmek üzere.